Arkadaşlar merhabalar. Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersen Hoca. Bugün sürekliliğe bakıyoruz. Şimdi ağır bir matematikle başlıyoruz arkadaşlar. Diyor ki A reel sayıların diyor alt kümesi olmak üzere. F fonksiyonu A'dan R'ye tanımlı bir fonksiyon olsun diyor. Eğer diyor x'in A'ya giderken limiti fa ise f fonksiyonu x eşittir A noktasında süreklidir diyor. Bilgi olarak da şunu vermişler. Bir f fonksiyonunun bir A noktasına sürekli olabilmesi için f fonksiyonu A noktasına tanımlı olmalıdır. Bakın önce A noktasına tanımlı olacak. F fonksiyonu A noktasında limiti olmalıdır. Yani sağdan limit soldan limite eşit olmalı. Bir de yetmiyor, üçüncü bir şey daha geliyor. F fonksiyonunun A noktasındaki limiti A noktasındaki görüntüsüne eşit olmalıdır. Yani şunu diyor. Biz x A'ya sağdan yaklaşırken fx'in değeri yani sağdan limit, x A'ya soldan yaklaşırken fx'in değeri yani soldan limit ve fa değeri birbirlerine eşit olacak diyor. Bak asıl şablon bu. Türkçe meali aşağıda var ama ve lakin matematikçesi burası ve çoğu zaman bunu kullanacağız. Bir de demiş ki bu şartlardan en az birisi sağlanmıyorsa fonksiyonu bu noktada süreksizdir denir denmiş. Sorumuzda fx eşittir x küp artı 4x kare eksi 5x artı 7 fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar biz ilk başta fonksiyona bir bakarız. Bu fonksiyon ne fonksiyonu diye. Arkadaşlar bu fonksiyon polinom fonksiyonu. Polinom fonksiyonları tüm reel sayılarda süreklidir. Çünkü bu ifadeyi tanımsız yapan herhangi bir değer söz konusu değildir. Dolayısıyla her noktada tanımlıdır. Ve her nokta için sağdan limit soldan limite eşit ve o noktadaki değerine eşittir. Dolayısıyla unutmayalım, polinom fonksiyonları tüm değerlerde süreklidir. Doğru cevap E seçeneğidir. Sorumuzda fx eşittir 2 bölü x kare eksi x eksi 12 fonksiyonu sürekli olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar elimizde ne fonksiyonu var ona bir bakalım. Hatırlarsan bir önceki soruda polinom fonksiyonu vardı ve polinom fonksiyonu tüm sayılarda süreklidir dedik. Fakat bu fonksiyonumuz rasyonel fonksiyon. Rasyonel fonksiyonlar bazı noktalarda arıza çıkartıyorlar. Ne gibi arızalar çıkartıyorlar güzel kardeşim? Paydanın sıfır olduğu yerde tanımsızlık var. O halde x kare eksi x eksi 12 eşittir 0 diyerek bu arızalı noktaları bir bulmak istiyorum. Çarpanlarını ayırdığımda x eksi 4'e x artı 3 eşittir 0. 0 eşitlediğimde buradan x eşittir 4 ve buradan da x eşittir ne gelecek? Eksi 3. Demek ki x eşittir 4 ve eksi 3 noktaları arızalı noktalar. Eğer sen bu arızalı noktaları reel sayılardan atarsan geri kalan tüm noktalarda sürekli olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir. Da kök içerisinde 2 eksi x bölü x fonksiyonu sürekli olduğu en geniş aralık aşağıdaki hangisi demiş. Arkadaşlar karekök bakın. Yani şurada görünmese de burada neyimiz var? 2'miz. Yani çift dereceli. Çift dereceli köklerin tanımlı olabilmesi için içerideki ifadenin sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. Alalım buraya. 2 eksi x bölü x Büyük eşittir 0 diyorum. Dolayısıyla biz buradan aslında bir tanım kümesi elde etmeye çalışıyoruz ve artık soru bir eşitsizlik sorusu. Nasıl yapıyorduk eşitsizliği? Önce üst tarafı 0'a ve eşitliyorduk. Buradan x'in karşılığını 2 buldum. Sonra alt tarafı 0'a eşitliyorum. X'in karşılığını buradan 0 buldum. Bir tablo oluşturuyorum. Burası 0, burası 2. Bunlar bizim tek katlı köklerimiz. Ve şimdi bakıyoruz. 2 kökü yukarıdan geldiğinden dolayı ve eşitlik olduğundan dolayı içi dolu. 0'ınki ise boş. Çünkü o paydadan geldi. X'in işareti negatif, x'in işareti pozitif. Eksi artıya böldük arkadaşlar. Burası eksi, burası artı, burası eksi. Bizim aradığımız yer malumunuz artı olan bölge olmalı. 0 ile 2 arası. Fakat bu 0-2 aralığında 0 oval, 2 köşeli olacaktır. Bu tanım kümesi üzerinden sürekli olduğu en geniş aralıktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Burada fx eşittir logaritma x kare tabanında x kare artı 1 fonksiyonu kaç farklı reel sayı süreksizdir demiş. Arkadaşlar logaritmanın tanımlı yani sürekli olabildiği yerlerle alakalı şunu biliyorum ben. Bir kere x kare sıfırdan büyük olacak taban. X kare artı 1 sıfırdan büyük olacak. Ve x kare arkadaşlar birden ne olacak? Farklı olacak. Şimdi şuraya baktığımda x kare sıfırdan büyüktür meselesinde tüm sayılar diyebilir miyiz burası için? Galiba diyemeyiz. X sıfırdayken problem çıkar. Tamam. O zaman zaten süreksiz olanı soruyor. X eşittir sıfırda bir problem var. Geri kalan değerlerde, geri kalan tüm değerler arkadaşlar sıfırdan büyüktür. X kare artı 1'in sıfırdan büyük olması mesela burası tüm reel sayılar için sıfırdan büyük gelecektir. Çünkü bir sayının karesi ya sıfırdır ya da pozitiftir. 1 eklediğinizde dolayısıyla ne olacak? Sıfırdan kesin büyük olacaktır. Burada ise x kare 1'den farklı olmalıydı. Eğer siz x kare 1'den farklıysa x'in 1'den ve x'in eksi 1'den farklı olması gerektiğini bulmalısınız. Eğer x 1 ya da eksi 1 olursa süreksiz olur. Dolayısıyla x eşittir 0 problem çıkarttı. X eşittir 1 problem çıkarttı. X eşittir eksi 1 problem çıkarttı. Dolayısıyla 3 noktada süreksizlik söz konusudur. Doğru cevap C seçeneğidir. Burada fx eşittir kök içerisinde 5 eksi mutlak x artı 2 fonksiyon sürekli olduğu kaç farklı tam sayı değeri vardır denmiş. Arkadaşlar görüldüğü gibi kökümüzün yine derecesi 2 yani çift. O halde içerisi sıfırdan büyük ya da eşit olmalı. Hemen alalım buraya. 5 eksi mutlak x artı 2 büyük eşittir 0 olacak. Atalım mutlak x artı 2'yi karşıya. Dikkat et, eksi var. Karşı tarafa attığında mutlak x artı 2 olarak geçecek. Bir mutlak değer sayıdan küçükse TYT derslerinde konuşmuştuk bunu. Bunu nasıl açıyorduk arkadaşlar? 5'i alıyorduk. Diğer tarafa ters işaretli olarak atıyorduk. Bu arada mutlak değer de kalkmış oluyordu.
Bu 2'yi her iki tarafa eksi 2 diye gönderdiğimde x aralığı 3 ile eksi 7 arasında olacaktır. Bizden istediği kaç tam sayı değeri var? Şimdi bu başlar 3, 2, bla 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 eksi 7'ye kadar geçecek 11 tane değer var. Doğru cevap C seçeneğidir. Sorumuzda fx küp kök içerisinde 7 artı x eksi x üzeri 5 fonksiyonu sürekli olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisi demiş. Arkadaşlar yine köklü bir fonksiyonumuz var. Fakat bu sefer kökümüzün derecesi 3. Bakın kökün derecesi çift olduğunda içerisi sıfırdan büyük ya da eşit demiştik. Fakat kökün derecesi tek olduğunda arkadaşlar bu kadar kasmıyoruz. Kökün içerisine her şey yazılabileceğinden dolayı doğru cevabımız reel sayılardır. Yani ne yazarsan yaz tanımlı, ne yazarsan yaz sürekli olacaktır diyoruz. Da fx 4. dereceden kök içerisinde 8 artı 2x eksi x kare fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar kökün derecesi gördüğünüz gibi çift. Bu durumda içerisi sıfırdan büyük ya da eşit olacak. Hemen yazalım aşağıda. 8 artı 2x eksi x kare büyük eşittir 0. Şimdi ben eksi x kare sevmem. Bunların hepsini karşı tarafa atalım. Burası 0 kalacak. Eksi x kare x kare diye. 2x eksi 2x diye. 8 eksi 8 diye karşı tarafa geçti. Artık bu bir eşitsizlik sorusu. Çarpanlarını ayırıyorum. X eksi 4'e x artı 2 diye. Bunu 0'a eşitlediğimizde x'in karşılığı 4. Bunu 0'a eşitlediğimizde x'in karşılığı eksi 2. Hemen tablomu oluşturuyorum. Eksi 2 buraya, 4 buraya. Bunlar tek katlı kökler. Eşitlik olduğundan dolayı arkadaşlar içleri dolu. X karenin katsayısı pozitif olduğundan dolayı burası artı, burası eksi, burası artı. Bizden dikkat edin bu sefer sıfırdan neler istiyorlar? Küçükleri. Yani aralığımız burası. Eksi 2 ile 4 ikisi de köşeli parantez olacak. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Sorumuzda fx eşittir 3x eksi 5 bölü x kare eksi 2x artı m eksi 1 fonksiyonu her gerçel sayı için sürekli olduğuna göre m'nin alabileceği en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar şimdi bu fonksiyonumuz rasyonel bir fonksiyon. Hemen notumu alayım, bu fonksiyon rasyonel. Rasyonel olunca sorun nerede çıkıyordu? Paydada. Burasını sıfır yapan herhangi bir değer varsa orada sürekli olmuyordu. Fakat soru diyor ki her gerçel sayıda sürekliymiş. Demek ki buranın arkadaşlar kökü yokmuş. Çünkü eğer oranın kökü olsaydı o noktalarda ne yapardı? Sürekli olmazdı. Yani süreksiz olurdu. Demek ki her gerçel sayıda sürekli ise buranın kökü yok. Peki ikinci dereceden bir denklemin kökünün olmaması ne demek? Deltasının sıfırdan küçük olması demek. Delta sıfırdan küçük olmalı. Delta dediğimiz şey neydi? B kare eksi 4 çarpı a çarpı c'nin sıfırdan küçük olması. B'si eksi 2. Eksi 2'nin karesini aldığımda 4. Kuraldaki 4'ü yazdım. A dediğimiz ifade x karenin katsayısı burası 1. C dediğimiz ifade de m eksi 1. Burası sıfırdan küçük. Şimdi şu eksi 4'ü parantezi dağıtıyorum. Eksi 4m artı 4 sıfırdan küçük yaptı. 4, 4, 8. Eksi 4m'i karşı tarafa artı 4m diye atar. Her tarafı 4'e böldüğümde m ifadesini 2'den ne bulmuş olurum arkadaşlar?
büyük bulmuş olurum. Doğru cevap B seçeneğidir. Fx fonksiyonu maşallah duyan gelmiş. Küpler, karekökler. Fonksiyon süreksiz olduğu tam sayı değerleri kaç tanedir diyor. Şimdi arkadaşlar önce üst taraftan bir başlayalım. Üst taraf 3. dereceden yani tek dereceli bir kök olduğuna göre içerisini süreksiz yapan herhangi bir değer söz konusu değildir. Gelelim aşağıya. X kare eksi 6x artı 5 kökün derecesi 2 olduğundan dolayı içerisi sıfırdan büyük ya da eşit olmalıdır. Sıfırdan büyük okey de eşit olursa biraz sıkıntı çıkabilir. Çünkü eşitlikte paydayı sıfır yapmış olacak rasyonel bir ifade. O zaman biz direkt süreksizler arıyoruz ya. Şöyle diyelim. X kare eksi 6x artı 5. Eğer sıfırdan küçük olursa karekökü bozacak. Eşit olursa paydayı bozacak. Dolayısıyla aradığımız ifade x kare eksi 6x artı 5'in sıfırdan küçük ya da eşit olma durumu. Tekrar söylüyorum. Bize süreksizleri sorduğu için sürekli olduğunu sorsaydı sıfırdan büyüğe falan bakardık. Bu durumda bunu çarpanlarına ayırayım artık çünkü bir eşitsizlik sorusu bu. X eksi 5 x eksi 1 küçüktür 0. Bunu 0'a eşitlediğimde x eşittir 5. Bunu 0'a eşitlediğimde x eşittir 1. Hemen tablomu oluşturuyorum. Burası 1, burası 5. Tek katlı kökler bunlar. Eşitlik olduğu için içleri dolu. X karenin katsayısı pozitif, burası negatif, burası pozitif. Aradığımız yer sıfırdan küçük olan 1 ile 5 arası arkadaşlar. Ve köşeli parantez. İşte burada süreksiz. Yani hangi değerler bunlar? 1, 2, 3, 4 ve 5 değerleri olmak üzere 5 tam sayı değerinde süreksizdir diyoruz. Fx fonksiyonu kök içerisinde 4 eksi x mutlak x eksi 2 bölü x kare eksi 16 şeklinde tanımlanan fx fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş küme sorulmuş. Arkadaşlar kökün derecesi gözükmüyor yani 2. O halde içerisi sıfırdan büyük ya da eşit olacak. Hemen yazıyorum. 4 eksi mutlak x eksi 2 büyük eşittir 0. Mutlak değeri karşı tarafa atıyorum. Bu durumda mutlak x eksi 2 oluyor. Bir mutlak değer sayıdan küçükse mutlak değeri kaldırabilmek için o sayının ters işaretini karşı tarafa atmamız gerekiyordu. Eksi 2'yi bunlara gönderirsem artı 2 de geçecek. Burası 6x eksi 2 olacaktır. Yani eksi 2 ile 6 köşeli parantezde sürekli. Fakat rasyonel bir fonksiyon olduğundan dolayı x kare eksi 16'yı 0'a eşitlediğimizde x kare eşittir 16. Bu durumda x'in karşılığı bir 4, bir de ne gelecektir? Eksi 4. Dolayısıyla 4 ve eksi 4 de süreksizdir. Neden? Paydayı 0 yapıyor güzel kardeşim. O halde bu aralıktan 4 var mı? Var. Eksi 4 var mı? Yok. O zaman sadece 4'ü atacağız arkadaşlar. 4'ü attığımızda eksi 2, 6, eksi 4 çözüm kümesini oluşturacaktır. Sürekli oldu. Haydi bakalım. Bu bölüm bitti. Şimdi testlerini çözme zamanı.